Gibi iki tane kameram var. Bir tanesi TI300 Plus, bir tanesi TIS 60 Plus. Bunlarla şimdi teker teker ölçümler alacağım. Şimdi şu aleti gördüğünüz gibi, şöyle geleyim kameranın oraya. Biraz büyüdü alet ama şöyle şey yaparsak bakın burada bir netlik ayarı yapacağım bir yer yok. TIS 60 Plus dediğimiz fix focus özelliğine sahip bir aletimiz ve kameraya baktığınız zaman direktman şeyi görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaştırırsam bir şey görebilecek miyiz? Önce bir şeyi göreyim. Hemen direktman netlik ayarı olmuş bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle bir de başka bir sıcak direkt soğudu ama çayım. Neyse. Şöyle yapalım bakalım bir fark çıkacak mı arada? Yok, o kadar şey ki diğer obje o kadar sıcak ki bizim çay şeyi gözükmedi bile. Onu kapatayım, ben de ısındım iyice. Şöyle kapatırsak şöyle biraz daha rahat göreceğiz objemizi. Bu şekilde direktman görebiliyoruz. Burada neler yapabilirim? Görüntüden mesela IR füzyonu ayarı yapabilirim. Bakın böyle şöyle resim içinde resim yapabilirim. Bakın etrafı dijital. Şöyle bakın elim gözüküyor. Etrafı dijital, ortası termal görüntü. Hatta bu görüntüyü bu şekilde termal görüntüyü gözüküyor mu? Heh. Termal görüntüyü şeffaf hale de getirebilirim. Bu şekilde bunları yapma imkanım mevcut. Bir de benim çok sevdiğim bir fonksiyon var. Önce şunu şeyden kurtarayım. Full termali alayım. Bakın şu an bütün şeyleri termal olarak görüyorum ama ben belirli sıcaklık aralığını merak ediyorum. Onun için görüntü renk alarmı. Tamam diyelim. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Güzel. Yüksek alarmı kur. Bakın 30 derecenin üzerinde termal, altını dijital gösteriyor. Benim çay termosu 30 derecenin altına düşmüş. Bakın onda hiçbir termal işaret görmüyorsunuz. Yani gördükleriniz yansıma.
Bu şekilde şeyi de ayarlayabiliyorsunuz. Bu size nasıl bir fayda sağlar? Diyelim ki panolarda gidip ölçüm alacaksınız. Sizin için kritik sıcaklık derecesini 70 derece örnek. 70 dereceye şey yaptığınız zaman 70 dereceye set edersiniz. 70 derecenin üzerindekileri size termal gösterir. Altındakileri dijital görürsünüz. Nerede bir kıpırtı görürseniz orada şey yaparsınız. Ha, burada bir sorun var dersiniz. Bu şey için, Covid için pek çok kişi termal kamera aldı. Onlar da şimdi böyle uzun uzun bakıp da hani kaç dereceydi, 35 derece mi adam, 37 derece mi? Bunlarla uğraşmaktansa renk alarmını kullanıyorlar. Renk alarmında sıcaklık kendileri için bir kritik insan sıcaklığını seçip ona göre ayarlarını yapıyorlar. Yani bu şekilde de bir kullanım olabiliyor. Evet, gelelim şeye. Diğer aletimize. Şimdiki şöyle bir görüntüye gelebilsem. Bakın. Şu an gördüğünüz görüntü hiçbir şekilde net değil. Ben şuradaki siyah butonla lazer göndereceğim. Şöyle duvara göndereyim. Duvarda görüyorsunuz tahmin ediyorum. Çünkü cihazın üzerinde gözükmüyor. Her yerde beyaz mübarek. Bir türlü bu lazeri gösteremiyorum kamerayla. Neyse. Şimdi şöyle tekrar bozalım. Bakın. Şu an görüntü bozuk. Hiç hoşuma gitmedi. Şimdi lazeri şeye gönderiyorum. Objeye gönderdim. Bakın netlik direktman oldu. Son derece hızlı ve kolay. Bunu çok rahat bir şekilde kamerayla yapıyorsunuz. Ve bu şekilde bu kamerayla 15 santime kadar objelere yaklaşabilirsiniz. Bu kadar hızlı ve kolay. Şimdi bir de yazılımdan size bir örnekleme yapayım. Yazılımı açayım. Kamerayı da bağlayacağız tabii ki. Ha yok, kamerayı bağlamaya gerek yok. Benim size şey yapayım. Şimdi şurada bir soru gelmiş. O dikkatimi çekti. Evet, onları bitince anlatırım. Tamam. O şey değil, şu an için bölmeyeyim. Sharing'den Ben de her şeyi devre sırrını veriyorum yani şimdi bir dakika. Heh, Smart View. Evet. Şimdi size yazılımdan örnekleme yapacağım. Şuradan bir tane resim açıyorum. Tamam. Şu an görüyor musunuz arkadaşlar resimleri? Yazılım gözüküyor mu? Bir daha şöyle yapalım. Sağlam alalım kendimize. Evet. Tamam. Harika. Şimdi iki tane resim aldım. Bir tanesi dengesiz yüklenme, ikincisi gevşek bağlantı. Bakın zaten şey yapıyor. Şöyle şu resmi biraz da büyüteyim. Şöyle biraz büyütelim şunu. Gevşek bağlantı büyüdü. Öbürünü de büyütelim. Tüm görüntüler diyelim de tamam. Heh, bakın. Şu an dengesiz yüklemenin üzerinde biraz duralım. Bakın. Şöyle bakıyoruz. Bu kablo hat boyunca sıcak. Bu da sıcak. Ki şöyle getirelim. Bakın şu kablo 28 derece. Bu kablo 42 derece aşağı yukarı. Bu kablo da 33 derece. Yani bunlardan farklı akımlar çekiliyor ki bu şekilde bir farklılık görebiliyoruz. Bu resme bakalım. Burada bakın kablo gitgide soğuyor. Demek ki olay burada. Gelelim dengesiz yüklenmeyi bir analiz edelim beraber. Çift tıkladım. Resim bu şekilde geldi. Bunu ben istiyorsam termal dijital bu şekilde. Bakın netliği de gayet güzel yapılmış. Yani termalden dijitale şöyle bir geçiş de yapabilirim. İstiyorsam resim içinde resim fonksiyonu çalıştırırım. Bu şekilde de bir görüntü yapabilirim. Sıcaklık değerlerini değiştirebilirim. Sıcaklık değerlerini değiştirdim. Bakın resim kayboldu. Ama yeniden ölçeklendir dediğimde eski haline geldi. Bakın şimdi şunların üçünü farklı. Şuraya alıyorum. Bir tane çizgi çiziyorum. 3 fazın üzerine bir tane çizgi çizdim. Şöyle mümkün mertebe doğru olacak şekilde çizdim. Burada şeyi görüyorsunuz. Grafiğine girdiğim zaman 3 boyutlu almayacağım grafiği. Çizgi olarak grafik alalım. Bakın, görüyor musunuz? Kendini nasıl belli etti ortadaki faz? Zaten sıcaklık, mouse'u gezdirip sıcaklıkları gördüğünüz zaman onu görüyorsunuz. Ama bu şekilde de şey yapabiliyorsunuz. Yani şöyle noktalar koyarsanız o noktaların sıcaklığı burada kendini belli ediyor. İstiyorsanız bir şey çizebilirsiniz. Şöyle bir kutu çizersiniz. Onun minimum maksimum ortalamalarını da görüntüleyebilirsiniz. Paleti beğenmediniz. Demir kuşağına dönebilirsiniz böyle. Veya şuradan renk alarmını çalıştırabilir. Alarm eşik üzeri dersiniz. Belli bir sıcaklığın üstünü termal, altını düşse. Bakın hemen kabloyu oracıkta gösterdim. Bu şekilde alt termal, üstü şey, yani sıcaklığın alt noktası termal, üst noktası şey. En sıcak nokta neresi işaretleyebilirsiniz. En soğuk nokta neresi onu da işaretleyebilirsiniz.